Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli değişik bir tavuk yemeği hazırladım. Sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Biz ailecek çok seviyoruz ve severek tüketiyoruz bu yemeği. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Kremalı mantarlı tavuk göğsü tarifi. altı yüz gram tavuk göğsünü böyle istediğiniz büyüklükte doğrayalım. Ben böyle şinitzel tarzında doğradım. Büyükçe bir tavayı ocağın üzerine alalım. Üzerine yeteri kadar sıvı yağ veya zeytinyağı ilave edip tavuk göğüslerini böyle arkalı önlü mühürleyelim. Ve mühürlemiş olduğumuz tavukları ayrı bir tabağın üzerine alalım. Sonra aynı tavanın ve aynı yağın içerisine bir adet küçük boy soğanı böyle ince ve küçük olacak şekilde doğrayalım. Soğanı güzelce kavuralım. Soğan yeterince kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ilave edelim ve bu şekilde de bir dakika kadar kavuralım. Üzerine böyle hazır bir şişe konserve mantar kullandım ben. Eğer isterseniz taze de kullanabilirsiniz. İlave edelim ve bir iki dakika kavuralım. Sonra üzerine bir buçuk paket sıvı krema ilave edelim ve karıştıralım. Sıvı kremanın üzerine mühürlemiş olduğumuz tavuk göğüslerinin tamamını alalım. Ve bu şekilde de bir üç dört dakika kadar kavuralım. Ben ilk etapta bir paket sıvı krema ilave ettim. Ve sosu gözüme az geldi. Sonra üzerine yarım paket daha sıvı krema kullandım. Üzerine biraz da tuz ilave edelim. Baharat olarak da ben sadece kekik kullandım arkadaşlar. Eğer isterseniz başka baharatlarla da daha da tatlandırabilirsiniz. Tavukları iki üç dakika kavurduktan sonra böyle bir ters düz yapalım. Böyle de iki üç dakika kavurduktan sonra üzerine ben böyle hazır konserve bezelye kullandım, iç bezelye. Bezelyeyi son olarak ilave ediyoruz arkadaşlar. Haşlanmış bezelye olduğu için fazla ocakta tutarsak dağılır. Eğer taze bezelye kullanacaksanız mantarla beraber ilave edin ki iyice güzel kavrulsun. Ben bu yemeği yanında da kuskusla servis ettim. Kuskusu da haşlayıp suyunu süzelim ve tereyağını güzelce kavurup süzmüş olduğumuz kuskusu ilave edelim. Tuzunu da ilave edip kenara alalım.
Sonra yemeklerimiz piştikten sonra istediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Çok lezzetli bir yemek arkadaşlar. Böyle kremalı, soslu yemekleri sevenler kesinlikle bu yemeği denesinler. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.